Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu sırayı da bitiriyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci sıra bitiyor. Son iki zincirimi çektim. Buradaki zincire bir, iki, üçüncüsünün tepesine bir saniye. Üçüncünün tepeye, üçüncü zincirin tepesine batarak birleştirdim. Şöyle mi durayım? Nasıl durayım bilemedim. Evet, şimdi yine şuradaki, şu aradaki boşluğun içine geleceğim. Onun için kaydır kapayla kaydır kapa yapıp ortadaki boşluğa geliyorum. üç tane zincir çekiyorum. Şimdi yine bunun içine bir, iki, üç, dört, beş, altıncı sıradayız arkadaşlar. Bunun içine gene iki trabzan, birinci zinciri yaptık. Yanına bir trabzan daha. iki trabzanımızı bir saniye yapmış oluyoruz. iki trabzan, iki zincir. Yine aynı yuvanın içine iki trabzan daha yapıyoruz. Evet. Şimdi <coughs> pardon. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı sıradayız. Burada şu arada çektiğimiz iki zincirler üç zincir oluyor. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Ve yuvanın ortadaki ikili trabzanın ortasındaki yuvaya batarak iki trabzan, iki zincir, iki trabzan yapıyoruz aynı boşluğun içine. Evet. Devam edelim. bir, iki, üç zincir. Şuradaki iki trabzanlık yuvanın içindeki iki zincir çektiğimiz şu boşluğa batıyoruz arkadaşlar.
Bir trabzan, yanına bir trabzan daha, bir trabzan yaptık. İki zincir çektik ve aynı yuvaya, boşluğa bir, iki trabzan yaptık. Arada bir, iki, üç zincir çekiyoruz ve buradakinin içine, boşluğun yuvanın içine bir trabzan, iki trabzan, arada iki zincir, aynı boşluğun içine bir trabzan ve iki trabzan yapıyoruz. Evet. İki trabzanlık boşlukların içine iki trabzan yapmıştık, iki zincir. Onların içine çalışıyoruz arkadaşlar. Aralar iki zincir, iki trabzan, iki zincir, iki trabzan yapıyoruz boşluğun içine. Aralar üç zincir olacak. Gördüğünüz gibi şöyle net vereyim, göstereyim. Evet, ekran görüntüsü istiyorsanız alabilirsiniz. Nereye battığımız belli olsun diye. Evet, ben sıra sonuna kadar devam edip geleyim. Burada buluşalım, tekrar görüşelim. Evet, sıra sonuna geldim. Son iki boşluk yuvamız kaldı. Onu da sizlerle beraber yapalım. Arada şimdi bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Şöyle açarak göstereyim. Şuradaki boşluğa batıyoruz. Buradakine değil arkadaşlar. Batıyoruz. Bir trabzan. Yanına bir trabzan daha. İki zincir çekiyorum. Çek, çek, çekiyorum. <laughs> Çekiyorum ne demekse. Evet, tekrar aynı bu yuvanın içine iki tane trabzan daha yapıyorum. Son yuvamız kaldı. Aralarda üç zincir çektik bu sırada.
Şimdi tekrar bu değil, bu buraya batıyoruz. Bir trabzan yapıyoruz. Yanına bir trabzan daha yapıyoruz. Arada iki zincir çekerek yanlarına iki trabzan daha yapıyoruz. Evet, arada üç zincir ve burada çektiğimiz üç zincirin sayarak tepesine batacağız. bir, iki, üç. Evet. Kaydır kapayla kapadık. Slip stitch yaptık. Evet, bu şekilde oldu örgümüz. Şimdi buradaki boşluğun içine gene gireceğiz. Onun için kaydır kapa yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı sırada bitti. Sırada yedinci sıra var. Burada da aynı burada yaptığımızın aynısını yapıyoruz. Aralarda üç zincir çekiyoruz. Boşluklara, şuradaki iki zincirlik boşluklara iki trabzan, iki zincir, iki trabzan yapıyoruz. Arada üç zincir çekiyoruz. Bir, hemen bir göstereyim bir iki tane. Şimdi slip stitch yapacağız. Boşluğun içine kaydır kapayla ipimizi yürüteceğiz. Evet, buraya geldik. bir, iki, üç zincir çektik. Bir trabzan sayıyoruz onu. bir, iki, üç. Evet. iki trabzanımızı yaptık. iki, trab iki trabzan yaptık. iki zincirimizi çektik. Aynı yuvanın içine iki trabzan daha yapıyoruz. üç zincir. Gene bu yuvanın içine bir trabzan, yanına bir trabzan daha, aralar iki zincir ve tekrar yanına iki trabzan, evet, iki trabzan daha yapacağız.
İpimizi attık şöyle bir. <laughs> Evet. Şimdi göstereyim tekrar. bir, iki, üç zincir. Bakın arkadaşlar, şöyle tutayım belli olsun. Buraya değil, şu küçük iki trabzan arasındaki iki zincir çektiğimiz bir alt sırada o boşluğa batıyoruz. üç zincirimizi çektik. Bir trabzan, iki trabzan, iki zincir, iki trabzan, aralar üç zincir, bir, iki, iki zincir, aynı boşluğa bir trabzan, iki trabzan yapıyoruz. Bunu evet, bu bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci sıra. Bir sıra daha böyle yapacağız. üç zincir çekerek aralar ve alttaki şu boşlukların içine, şuraya değil, şuraya, şunlara, şöyle, şöyle, şunlara batıyoruz arkadaşlar. Buraya değil, tekrar belirteyim. Evet, bu şekilde yuvaların içine iki trabzan, iki zincir, iki trabzan, arada üç zincir, iki trabzan, iki zincir, iki trabzan, arada üç zincir. Devam ediyoruz. Sıra sonunda tekrar görüşmek umudu ile.